Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktu Bugün Ali Baş Cenab-ı İlham Aliyev'in Susu gösterişiyle Azerbaycan'dan Büyük güç karvanları, Çömer çarvanları Türkiye'ye yönelir Artı Türkiye'de büyük gerginlik var Buna göre Her birimiz kabul etmeliyiz. Türk bizim canımız ciğerimizdir. Türk'e dayan zerbe, bize dayan zerbedir. Ben bir nece bak, yani müeyyye saat basında Türkiye'nin susu kanallarına müradiyyat elədim. Baş sağlığı verdim. Bizim məktəbimizi şagir, müəllim, Valdeyn kollektivinin her vaxt arasında dayanmasın bildirdi. Biz hazırız her vaxt Türkiye kömək eləməyə. Çünkü o bizim canımız ziyanımızdır. Ama bugün Türkiye'ye bütün yollar açıqdır. Buna göre <laughs> hamı Türk'ü helak olmuşlarının ruhuna bir dəqiqəli susunan Valdiyenli şagirdli. Hamı dayansın. Allah diyan ölenlərimizə rəhmet eləsin. Qütlü şəhidlərimiz 44 illik mübaridəmizdə, 1-ci, 2-ci Qarabağ mübaridəmizdə bütün Azərbaycanın 20 yanvardan başlamış bütün fəlakətləri əsrin əvvəlindən ola bütün şəhidlərimiz bizimdir. Bir dəra şoğur deyirik. Azərbaycan əller qalxır Türkiyə.